Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da Kayn oynuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Jungle'da Kayn oynuyoruz. Derecelideyiz. Tek çiftteyiz. Şu anda e, Gold 3 elosundayız. Şimdi karşımızda bizim counterlayacak metada şampiyonlar olması lazım. Mesela Nocturne gibi. Kayn banlanırsa birçok şey var. Bu arada ben Kayn main'im. Eğer Kayn gerçekten böyle merak edip düzgün oynamak istiyorsanız beni izleyin. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda kritik bir burası biraz kritik. Çünkü neye göre şimdi diyeceksin ki abi sen neye göre Dark veyahut da gölge oluyorsun? O takıma bağlı bir kere. Bak bizim takımda şu anda tank yok. Ama karşıda çok kişi teklenecek olursa tabii ki de gölge suikastçı olunur. Şu hangisiyle girsem ya? Uzun zamandır da Kayn oynamıyorum. Kötü oynarsam. İnşallah kötü oyn. İlk videom zaten bu arada. Bayağı oldu video atmayalım. Ay sabahın 8'inde kalktık. Tamam. Bir kırılgan daha gelirse gölge olabiliriz. Çünkü Riven denilen şampuan early'de hiç tank değil. Jinx zaten tank değil. Zaten support seçecek. Büyük ihtimal. Tamam. Tamam, bizde de Garen var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, Lulu var. Lulu biraz bir sıkıntıya sokabilir ama sıkıntı yok. Tek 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 şu üçünü teklesem, bunu teklesem tamam, Olaf'ı da teklerim her türlü. Gölge oluyoruz. Hemen rünleri hemen yapıyorum. Mükemmel avcı. Burası da Olaf olduğu için tak tak saldırıcı kaydet. Okey. Rünler böyle beyler. Artı bayan. Merdivenden kayanlar. Aa, ben videoyu durdurmam. İnşallah size şu an görüntü gelecek. Yani. Dur gireyim. O. Tamam <laughs> biraz şey oldu. Görüntü olarak sıkıntı olmuş olabilir ama.
Evet. Yapamadım, bir error verdi bir anda, ne anlamadım. Gençlik, video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <sighs> Gördüğünüz gibi biz de Kayn oyuncusuyuz. Uzun zamandır girmiyordum. Şu aralar biraz kötü olabilirim çünkü bayağı oldu. Şey yapmayalım. Girmeyelim. <clears throat> Hemen başlangıçta şunları alıp devam bota. Evet beyler, buradayız şimdi. Karşıda çeken bir şey yok, o yüzden sıkıntı olmaz. Bizde Swain Caitlyn var ve Caitlyn nerf yedi şu metada ama bayağı güçlü gene de. Şöyle bir CT6 yapalım. <laughs> Kayn'ın dediğine bak, beni küçümsemen bedeli ağır. Ve pişman edeceğiz arkadaşlar. Olaf'ı pişman edeceğiz. Zaten bakın, adamın siperlerine önceden bakın. Adamın flash'ı yok. Demek ki bu adamı ne zaman kıstırsak patates edebiliriz. Hemen önceden Q atıyorsunuz ki hemen şöyle. Eyvallah Caitlyn. Hemen önceden Q atıyorsunuz ki hitbox animasyonunda şey oluyor gençler. Bakın duvara yakın hitbox'ı düşüreceksiniz. Bir tane potu bas. Q. Q. Size elimden geldiği kadar böyle güzel bir oyun yapacağım. Bu arada bu Zegabon'un taktiğidir. Haberiniz olsun, isterseniz uygulayabilirsiniz. Burada bir tane pot basıyoruz. Ama sakın şey atmayın. Ben normalde çarp atıyorum orada ama şu anda gerek duymadım. İhtiyaç duymadığım için buraya çarp atacağım. Oradan gideceğim. Hemen W'muzu açtık. Ahri'ye bir gank denemesi yapabiliriz.
Bakıyoruz totem var mı diye. Totemi yok. Şu anda pusuyoruz. Tamam. Bakın gördünüz mü? Sabır en büyük erdemdir arkadaşlar. Adamın hiçbir şey yapmayarak şu anda flash'ını aldık. Ona tabii ki de yeniden gideceğim ama şu an bir mavimi almam, bir de şeyi almam lazım. Bakın unutmayın, bu adamın sadece ghost'u var. Ve biz onu patates edeceğiz. E'yi öyle random harcamayın. Böyle kafanıza gelir. Geliyorum. Geliyorum kanka. Kanka geliyorum. Bak. Adamın zaten flash'ı yok beyler. Hemen tak tak öldür çık. Adamı yok et. Gördün mü? İşte adam flash girmezse zaten orada eğer adam şurada base falan atıyorsa flash atacaktım. Hiç gerek kalmadı. Çünkü ben bunu alırım ha. Hazır şey yapmışken böyle totemimizi de keselim. Orada çarpı atmayacaktım. Çaldırmazdım ama güvenemedim bir an kendime. Bu arada ıı, gördünüz mü arkadaşlar, bak bakmıyorken bile ne dodge'ladım. Şimdi hemen bu yengeci de alıyoruz. Hem iki yere görüş veriyoruz. Şuraya çekiyoruz. Adam en son oradaydı çünkü. Hop. Hemen vurup çarpı atıyoruz. Bakın arkadaşlar bak. İyi izle. Olaf burada diye geldim. Aslında sıçra Q ya ultim olsa belki sıçra Q yapardım da. Neyse arkadaşlar.
Burada pusuyoruz. Şuna vur. Hop tak. Hemen sıçramızı atıyoruz. Vur vur vur. Oh, çok iyi. Arkadaşlar, sıçrama atmamın sebebi orada adama burst hasarı vurup direkt öldürmekti. Çok iyi de bunu yaptım. Çünkü orada eğer benim hasarım yetmese bile ne? Caitlyn vardı. Caitlyn'e güvendim. Sıçrama attım. İki asist aldık. Temizce gidiyoruz. Jungle'ı böyle sadece kill almak için oynamayın. Tamam, Kayn böyle tek attığımı vuran bir char ama ben böyle bir tane Darkin videom var. O videoya da gidebilirsiniz. Kayn Jungle diye. Orada mesela 3 kere Q veriyoruz bu arada. Şuradan canımızı yenileyelim. Ben B atacağım şu anda ama Red'im adam bak, gördünüz mü arkadaşlar? Adam boş boş geziyor. Orada gezsin o. Çok iyi. Ben onun şimdi jungle'ını yağmalayacağım. Yani adam orada mal mal boş boş gezerse ben onun tüm jungle'ını alırım. Ama önce bir base atmam lazım. Tamam, bak Garen onu da aldı. Level farkı çok fazla. Helal. Ay ben bakmıyorken ölüyormuşum lan, haberim yok. Hemen base'imizi atalım. CTRL altımızı yapalım ki biraz namımız yürüsün. Hemen arkadaşlar, şu anda gölge olacağımız için tak dur veyahut da direkt Draktharr'e gideceğim şu anda. Bunu aldım. Bir tane şey aldım. Şuraya E atıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Gölge olmanın sırrı düzgün oynayabilmek. Zaten Olaf çok kötü. 1-3 oldu. Olaf'ın şu anda tek bir hatası var. Bu arada o adama geleceğim. Ultim açılsın. O adamın paramı edeceğim. Ay, ultim açılsın. Bu arada ilk 3 Q'yu fulllememizin sebebi Q early'de, yani early oyunda, yani önceki oyunda daha işlevli oluyor ve daha güçlü oluyorsun. Gölge olacaksan da W fullüyorsun sonra. Ama Darkin olacaksan direkt Q fullüyorsun. Çünkü Darkin'de Q daha önemli biraz. Biraz. W'den daha önemli.
Bakalım Olaf 4 seviye gibi gözüküyor. Hop şöyle görüşçüğümüzü atalım. Şunu alalım hemen. Ejder de olabilir ama şu anda pek yapabileceğim bir şey yok. Şu jungle'ını çalalım adamın. Geriye düşürelim. Zaten geride adam. Bakalım. Aa, ready duruyor. Bir hayın pusu yapalım. Ama redini. Hop, adam orada bak. Adam orada. Hop. Ben şu an bizimkilere güveniyorum. Tamam, çıktım. Geldim geldim geldim. Hemen E'mizi atıyoruz. Hop. Selamın aleyküm. Hadi. Of, çok fazla vurdum. Tam tam. Hop. Geldim geldim beyler. Hemen ejderhaya giriyoruz. Tak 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 tak. Oh. Orada sıçratmamın sebebi zaten canım azdı. Adam benimle mesafe kapattı. Ben de dedim sıçraya yanına gideyim. Direkt tekleyeyim. Ki öyle de oldu. Zaten Caitlyn'i şu early'de 3 kill verdik. Yani arkadaşlar, elinizden gelebildiğince toksiklik yapmaya çalışmayın. Zaten bu adamlar ligde çok güçlü ama birbirlerine kızıp bağırıp küfür ettikleri için sürekli kaybeder. Kaybeder. Tamam bak, ben de flame yapıyorum ama kendi çevremde flame yapıyorum. Yani konuşarak flame yapıyorum. Adamı tutup da sen böyle orospu çocuğu, tövbe estağfurullah. Sen orospu çocuğu böyle kötü oynuyorsun, şöyle oynuyorsun falan demiyorum. Bakın arkadaşlar.
Şu anda bota gitmem lazım ama of. Şu hızı alıp gideceğim. Hop, öldün sen. Gölge geldi, çok iyi. Ben orada keserdim de gölge değilim arkadaşlar. Ondan pek kesemedim. Hemen base atıyoruz çünkü ebedinin süresi dolacak. Zaten paramız da doldu hemen. Hop, olduk gölge suikastçı. Şöyle göstereyim de. Hemen ayakkabımızı alıyoruz. Gidiyoruz. Şöyle manamız da olsun diye yaptım. Gölgede mana çok önemli. Pratik zeka girmeniz çok OP olur sizin için. Ama ben unuttuğum için girmedim. Çünkü gölgede ya pratik zeka girin direkt. Gölgede çok işinize yarayacak. Darkin'de de öyle. Çünkü Kayn mana isteyen bir şampiyon. Yani burst hasarını koymak için mana istiyor arkadaşlar. Tamam. Şu anda inşallah ya Rabbim inşallah ekran görüntüsü alıyordur. Hemen diyoruz ki kanki vadiye vur diyoruz. O da tım kınık diyor. Vurmuyor. Hemen giriyoruz beyler. Diye eğer bu video çok like gelirse benim tontik izleyicilerim CSGO. Hey bro, hatırlıyorum sizi, asla unutmadım. CS hepinize. Bu arada bazen korkuyorum, karşı tarafta da Swain oluyor. Abi hemen şunu alalım. Adama mavi salacağız. O adam, o mavi o adamın artık. Alabilirse inşallah. Şu an ben pasif oynuyorum. Çok agresif oynamadım.
Adama shutdown verdi. Hop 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 hop, gel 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 gel. Şimdi bir şeyler yapabiliriz. Adamlardan bak. Lulusu yok şimdi o adamın. O adamın harbiden de Lulusu yok. Hop. Gördünüz mü? Tek. Zaten adam şey yaptı. Hemen daha ejderimizi pingleyelim beyler. Vadi gibi görevler, ormancı görevleri çok önemlidir. Şöyle potumuzu basalım. Mana yok arkadaşlar. Ama Olaf solo da. Ya bu işte biraz şey de oluyor. Hemen alalım. Beyler bu arada çarpatmayı unutmayın. Çünkü 100 gold 100 gold'tur. Hemen ayakkabıyı bitiriyoruz beyler. Tak tak bundan alıyoruz. Bunu satıyoruz. Ya da satmayın bunu siz. Şu anda bir jungle itemi bitireyim. Çünkü jungle'ın itemi önemli ama Kayn için o kadar da böyle opluk bir item değil. Böyle opluk derken şey olarak OP bir item değil early'de. Early'de aslında öyle de. Neyse işte güzel bir item. Karıştırmayın siz sonra. Abi nasıl tuttun ya sen beni? Al bir de bundan stun yedim. Hoş git lan. Sıçra atmak zorundaydım. Hiç riske atmadım. Pardon. Tamam. Sıçraya sıçra gibi oldu. Şu anda bir burst'te keserim bence diye düşün. Ama Lulu sıkıntı çıkartmazsa kesebilirim. Hemen vadimizi açıyoruz. Tak. Tek yemedi ama canları az yani. Kanka şu anda da duruyorsan ama bu burada benim yaptığım hataydı. Beyler siz öyle dive'a kalkmayın çünkü gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ben normalde Ahri'den CC yemesem orayı teklerdim ama yapabileceğim bir şey yok. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir vadi aldık, neler neler oldu.
Hemen bot farmına gideceğiz. Çünkü önemli biraz. Baksana abi, şuradaki farma bak. Hop. Ay. Abo. Ay, büyüyü kaçırmasam iyi olurdu ama yanlışlıkla oldu. Pek isteyerek olmadı. Bakın, gördüğünüz gibi adamlar kendi iç çatışmalarında kapışıyorlar. Yani ne gerek var abi, oyun bu amık. Bak, niye SS atıyorsun ki ona? İyi. Swain ölmedi. Hayır. Oh. Hemen soloya gidiyoruz beyler. Gölgede mavi neden önemli? Bir de onu söyleyeyim. Şimdi gölgede arkadaşlar, dur Olaf'ı tekleyeyim, öyle söyleyeyim. Tamam, güzel. Şu anda mavi, bak gördüğün gibi sürekli ben E atıyorum. Sürekli bir E içerisindeyim. Bak görüyor musun? Bu mavi adamın çünkü, hop, dur tanklayayım. Adam daha kolay alabilsin diye bir şey değil deyip, dur, bir şey değil deyip hemen. Çünkü arkadaşlar, jungle olarak oynuyorsanız yani önemli, adamın sürekli bir skill attığı için bir şeye ihtiyacı var. Jungle item bitti bu arada. Çok güzel. Hemen bir tane de şey alayım. Şu kontrolü atacaktım ama unuttum konuşurken beyler. Kusura bakmayın. KB KB. Bak, bunu da ejderi atacaksınız beyler direkt. Ya şu anda Olaf'ın bu kadar canı olmasına rağmen benden tek yiyorsa diğerlerini siz düşünün gençler. Lan nereye gidiyorsun Kayn? Alo Kayn Kayn. Alev doğacak diye şey yapıyorum. Onlar orada oyalansın.
Zaten burada görüş yok. Ben tek de alırım. Sıkıntı değil benim için. Sadece gölge Kayn'da dikkat etmeniz gereken şey böyle tek kaldığınızda, yani çok CC'liye boğulursanız onlar da sizi boğuyor gençler. Hiç yapabileceğiniz bir şey yok. Tek atan Kayn build'i. Bak, benim adam bana biraz yetişmiş ama bak şimdi. Ben onun her şeyini alıyorum kardeş. Bak. Eğer bak jungle'ı adam zaten ben adamı bir seviye fark atmış. Normalde daha çok killim olsa daha çok atardım da şimdi neyse. Bak bunları biz alırsak bizim team'dekiler de diyecek ki bak adama şey bırakmamamız, siper bırakmamamız lazım diyecekler. Sonra onlar da alacak. Oy, benim büyü direncim olmadığı için arkadaşlar biraz tek şeye gidebiliyorum. Ben şu an bir olay çıkarsa diye FBI olarak bekliyorum gençler. Lulu falan olmasa böyle gireceğim ama. Baksana ki ona rağmen fazla vuruyorum ben. İnhibitör devreye girecek. Garen'e döndüler. Hemen gördünüz mü? Bak. TF başlattım tek başıma. Bak. Ben burada şey alacağım. Adamların zaten yapabileceği hiçbir şey yok. Ben base atacağım. Gençler. Adamlara üçlü üçlü gelecek ya şu an. Sattı. Bak. Calculated izle. Hemen çık. Tekle ve çık arkadaşlar. Kayn'ın olayı budur. Tekle, yok et, çık.
Hemen seri bir şekilde şuradan gidelim. Yani şu anda jungle farkına bakar mısınız arkadaşlar? Tam bot farkı da çok fazla ama jungle farkı da var yani. Bu arada orada benim flash atmamın sebebini hemen söyleyeyim. Orada sıkıntıya sokabilecek adamlar olduğu için, bak, slow yediği için ama o büyük ihtimal ölür. Ölmedi. Dur bakalım bunun mavisi ne zaman çıkıyor? Mavisini alıp devam edeceğim çünkü. Tamam. Bunun mavisini alıyoruz arkadaşlar. Sadece mavi değil, tüm jungle'ını alıyoruz ki bu Keko sadece farmlardan kalsın. Neyse, şu anda killer var. Ondan pek şey yapmayacağım. Şu anda izliyoruz. Of. Ya gördünüz mü? Direkt orada bayağı burst hasar vurdum ama hayır, ölmeyecek. Ya abi. Bu arada sakın gençler FF vermeyin. Ben çok Nexus'tan oyun döndürdüm. Haberiniz olsun yani. Asla FF vermeyin. No FF. Gençler, bu videolukta bu kadar olsun. Zaten bu kadar farmı tutacak adamları yok. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sevinirim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.